Mukaddes metinlerde sorgulama değil de kabul ederiz mukaddes metinleri, ayetleri ve hadisleri kabul ederiz ve deriz ki yani bunun hikmeti nedir acaba? Buna cevap aramaya çalışırız. Kendimizce cevaplar bulmaya çalışırız. Ama deriz ki acaba hikmet ehli, geçmişteki hikmet ehli buna nasıl cevaplar vermişler? Buradan meseleyi açmaya çalışırız. Bir de mukaddes olmayan metinlere dair sorgulamalar. Burada sorgulama yaparız işte. Bu doğru mu, bu yanlış mı? Çünkü ayet ve hadise bu doğru mu yanlış mı demeyiz yani. Ayetse, netse, Kur'an'daki yazıldığı şekli ise, hadisse, Kütüb-i Sitte'de geçen hadislerse bizim için doğrudur deriz. Orada zayıf bile olsa biz o zayıfı da alır, ona da kabul ederiz. Velhasılı onlara doğru mu diye bakmayız, onların hikmetinden sual ederiz ama mukaddes olmayan tüm metinlerde, bilimsel de olabilir bu, tüm metinlerde sorgulamalarımızı doğru mu yanlış mı şeklinde yaparız.